Merhaba sevgili izleyiciler. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün hayat kurtarabilecek bir konudan bahsedeceğiz. Kalp krizi geçirmeden önce vücudunuzun verdiği yedi uyarı işareti. Bu belirtileri görmezden gelmek ciddi sonuçlara yol açabilir. Özellikle son madde sizi gerçekten şaşırtacak. Bu yüzden videonun sonuna kadar mutlaka izleyin. Bu arada çok merak ediyorum. Videomuzu şu an nereden izliyorsunuz? Hangi şehirden ya da ülkedensiniz? Yorumlarda yazın, biz de tanışmış olalım. Ve tabii ki böyle faydalı bilgilerden haberdar olmak için hemen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci nefes darlığı ve ani solunum güçlüğü. Eğer durduk yere nefes almakta zorlanıyorsanız, merdiven çıkarken ya da yürürken daha çabuk yoruluyorsanız, bu kalbinizin yeterince oksijen pompalayamadığını gösteriyor olabilir. Bu, kalp krizi öncesinde en sık görülen işaretlerden biridir. İkinci göğüs bölgesinde baskı ve sıkışma hissi. Kalp krizi deyince çoğumuzun aklına ilk bu belirti gelir. Göğüste yanma, baskı, ağırlık ya da ezilme hissi. Bunlar geçiciyse bile kesinlikle ihmal edilmemelidir. Üçüncü düzensiz kalp atışları veya çarpıntı. Kalbinizin aniden hızlanması, atımların düzensizleşmesi ya da göğsünüzde kuş çırpınıyor hissi. Bunlar kalpte ritim bozukluğu olduğunun habercisi olabilir. Dördüncü soğuk terleme. Hava sıcaklığına bakmaksızın aniden başlayan soğuk terlemeler, kalbin zorlandığını gösteren kritik sinyallerden biridir. Özellikle gece uykudan bu şekilde uyanıyorsanız mutlaka bir kardiyologa başvurmalısınız. Beşinci baş dönmesi veya bayılma hissi. Aniden göz kararması, sendeleme ya da bayılacak gibi hissetmek. Bunlar beyne yeterli kan gitmediğinin ve dolayısıyla kalbin yeterince çalışmadığının işaretidir. Altıncı kas ve eklemlerde ani ağrılar veya sertlik. Özellikle sol kolda, boyun, çene ya da sırtta aniden ortaya çıkan ağrılar kalp krizi habercisi olabilir. Bu ağrılar sıradan kas ağrılarından farklıdır. Dakikalarca sürebilir ve giderek şiddetlenebilir. Yedinci ani ve kontrolsüz yorgunluk. Hiçbir neden yokken gün boyu süren bitkinlik, ufak eforla bile tükenme hissi yaşıyorsanız, bu da kalbinizden gelen sessiz bir yardım çağrısı olabilir. Özellikle kadınlarda bu belirti erkeklere göre daha sık görülür ve çoğu zaman göz ardı edilir. Eğer bu belirtilerden bir ya da birkaçını yaşıyorsanız, lütfen vakit kaybetmeden bir uzmana danışın. Kalp sağlığı ertelenebilecek bir konu değildir. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve yorum kısmına düşüncelerinizi yazın. Abone olarak kalp sağlığı ile ilgili gelecek videolarımızdan ilk siz haberdar olun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.